Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yunus'u trolleyeceğiz. Yani kışkırtacağız. Arkadaşlar dur. Ay yanlışlıkla kapattım. Arkadaşlar şimdi Yunus arıyor. Kışkırtacağız Yunus'u. Siz de izleyin görün. Aradım.
Alo.
Alo Yunus. Hadi kanka videoyu. Başlattım ben videoyu. Sesini duyuyorlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kerim'le Brawl Stars oynayacağız. Değil mi Kerim?
Evet.
Fazla uzun olmayacak. Yani ya beş on dakikalık kasacağız.
Ya tamam evet. O kadar olacak. Aynen.
Çağırıyorum kanka, çağırdım.
Tamam.
Kanka bir dakika, kuzenimin bir şeyine bakacağım da.
Tamam.
Kanka.
Efendim.
Ebrar'da çıkmış. dört bin kupa olmuş.
Kanka tik bende de var.
Hayır, o da dört bin kupa alsa.
E bende de var.
Tamam mı kanka?
Tamam. Şimdi bir dakika.
Hadi girelim videoya.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ses.
Evet arkadaşlar, elmas kapmaca mı oynayalım?
Ha yok çifte girelim kanka bekle. Arkadaşlar ben şimdi sesimi kapattım, beni duymuyor benim şimdi.
Hesaplaşmaya girelim.
Evet evet. Sesimi açıp kapatıyorum arkadaşlar.
Çifte girelim.
Aynen kanka. Tamam arkadaşlar şu, şu an sesimi kapattım.
Hadi.
Beni duymuyor.
Alsana sen de hesaplaşmaya.
Tamam arkadaşlar kış kışkırtacağım dediğim gibi.
Hadi girelim.
E, kanalı inşallah şeyini sorar.
Evet arkadaşlar.
E, yani ismini söyler de kışkırtırım. Hadi devam edelim arkadaşlar. Bekle benim bir dakika.
Arkadaşlar zaten öbür videodan da benim kanalıma biliyorsunuz Kerim'in de.
Ya arkadaşlar Yunus'un kanalı kötü ama ya. Yani kalitesiz bir kanal.
Arkadaşlar bunu al.
Değil mi?
Öldüm. Ben Cali'yle niye girdi?
Arkadaşlar. Hayır sesi kap açmayı unutmuşum.
Kanka.
Arkadaşlar sesi açmayı unutmuşum. Duymadı o kışkırtmamı. Bir dakika.
Kerim.
Arkadaşlar sesi açamıyorum. Lan bekle. Açıyorum bekle.
Kerim.
Ha efendim söyle. Sen kanalın ismini mi söylemiştin? Duyulmadı onlar. Sen bir daha söyle. Sen kanalın ismini bir daha söyle.
Diyor ki Cali'yle niye girdi?
Hayır hayır kanalın ismini falan söyle. Duymadı onlar.
Arkadaşlar benim de kanalımın ismi Yunus'un Dünyası.
Ama arkadaşlar çok güzel bir kanal değil yani. Biraz kalitesiz bir kanal.
Kerim.
Ne?
Şey yok.
Arkadaşlar dediğim gibi biraz kalitesiz kanal. Yani abone olmasanız da olur. Ben hiç izlemiyorum. Yani biraz kötü arkadaşlar yani. Ben mesela video izliyorum. Yani heyecan yapıyor gereksiz yere. Biraz gereksiz bir kanal. Her neyse. Ee, ödül avına girelim. Ya da hesaplaşmaya girelim.
Kanka bir dakika ben birini izleyeceğim.
Arkadaşlar sesi kapattım yine. <laughs> Yunus bence kandı ya. Yani böyle bir Kerim dedi böyle bir. Ya inşallah
Tamam kanka devam et.
bir daha kışkırt.
Şimdi yine mi hesaplaşmaya girelim?
Kı evet. Kışkırtmaya devam.
Kanka kutun varsa kutu aç.
Yok kanka kutum boş ver hadi.
Elmasın kaç?
Elmasın mı? otuz dokuz.
otuz dokuz. Git abi senin takipçilerin için dükkana git otuz tane elmas hani var ya ondan çek.
Aha.
Ya ondan al takipçilerini seviyorsan.
Kanka sırf bunu diyerek gaza getirdin. Tamam.
Büyük kutu var ya onlar.
Tamam.
Garibem.
Şimdi arkadaşlar e, gerçekten sırf
Bak. Bak kaç kişi aramış. Bu aramış. Senin benim benim aramış.
o beni aradı, o beni.
Seni mi aradı o?
<laughs> Arkadaşlar açıyorum. Ya bir şey çıkar ya. Çok güzel olur şimdi çıksa. Hadi bismillah. Çıkmadı ya. Yunus boş boş açtırdın.
Ne çıktı?
Yunus bana boş boş açtırdın Yunus.
Bak.
<laughs>
Yunus ya ne güzel bir sürü şeyim vardı benim. Al işte. dokuz tane.
Şimdi kaç tane elmas?
Ya ben niye şimdi yaptım ki? Ya Yunus beni gaza getirdin. Ben otuz dokuz elmasa bazen burada böyle bir şey oluyordu. Bazen otuz dokuz değil seksen dokuz değil de otuz dokuz oluyordu arkadaşlar bu güç puanı şeyi. Ee, arkadaşlar hiçbir türlü kana kanalını söylesin de.
Kanka bir maç daha oynayalım. Bitti bu bitirelim.
Ben sesi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi sesi açıyorum arkadaşlar. Kışkırtmaya devam etmeye çalışacağım. Kanka sen kanalını da söyle.
Arkadaşlar benim de kanalımı izlemeyi unutmayın.
Ya ama aslında kanka
Yani Kerim takip ediyorsanız benim de kanalımı takip edin.
ya hayır arkadaşlar kanka ya senin kanalın biraz kötü ya demeyi unuttum pardon arama yani demesem de olurdu, biraz kötü arkadaşlar onun kanalı. Ee, ne?
Ya kanka ya. Şimdi yani senin kanalına göre benimki daha iyi.
Yok kanka seninki kötü ya ben yani
Tamam sen kaç abonesin?
ya kanka onu şimdi bırak da sen yani ben senin biraz kötü gerçekten ciddiyim bu konuda. Ya ben senin kanalını bazı videolarda Yunus'un kanalına abone olun falan diyorum da belki hiçbirini demiyorumdur ama kanka senin kanalını sevmiyorum ben ya gerçekten izlemiyorum.
Öyle olsun.
O, kanka benim senin sende videom var da. Yani sevmiyorum senin kanalını kanka. Başarısız bir kanal.
Tamam kanka o zaman bu videoyu da burada bitirelim.
Ha, kanka başarısız. Ha, görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar ses kapatmıyorum.
Bitirdim.
Çaktırmayın. Evet bitirdim bitirdim.
Vay öyle olsun be Kerim, hadi görüşürüz.
Ya kanka ya senin kanalın biraz kötü ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitirmedim kanalı. Aslında o bana bir şey söyleyeyim mi? Çok morali bozuldu. Normalde bana videoda belki sen ne diyorsun falan diyebilirdi. Ama demedi videoda. Hemen ha Kerim ya öyle olsun deyip kapattı yani. Bana dedi. Ha öyle olsun dedi, kapattı. Ben şimdi bir daha arayacağım. Ona e, şaka yaptığımı söyleyeceğim. Şimdi bir dakika çıkayım hemen. Arkadaşlar arayıp şaka yaptığımı söyleyeceğim. Ee, abi ya üzdüm çocuğu. Şimdi bir daha ama şaka yaptığımı söyleyince bence morali düzelecek. Yanlış numarayı mı arıyorum? Hayır. Aç hadi. Alo.
Kerim.
Kanka Yunus sana kamera şakası yaptım.
Ya tamam ya, hadi görüşürüz. Ben kuzenlerimle oynayacağım.
Ya kamera... Kanka kamera şakası mı bilmem ama sana şey yaptım ha, şaka. Yanlış anlama. Yani gerçekten demedim ha.
Tamam tamam. Tamam yani tamam.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Ben seni ararım ha, bir daha video çekeriz belki.
Sen gece arayabilirsin yani. Ya gece değil de yarın konuşuruz ya.
Tamam ararım. Ya kanka gece ararım işte, hadi bay bay.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani çok bir şey demedi çünkü onun kafasında kuzenleriyle oynamak var. Kuzenleriyle oynamak olmasa kanka gerçekten falan derdi de. Şu an kafayı taktı kuzenleriyle oynamayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani çok güzel olmasa da böyle bir video çektik. Ee, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.